Sizlerle beraber mobix boyama oyunu oynayacağız.
Desa'da bahar indirimi başladı.
Arkadaşlar şimdi bir tane boyama yapalım.
Ayakkabı, çanta ve
Bakalım. Şuradan şöyle tıklayalım. Ve geçiyor. Şuradan. Arkadaşlar niye bu kadar hızlı boyuyorsun dersen. Çünkü bir sürü yapacağız daha. Çünkü bu benim ilk videom. Yani atacağım ilk videom. Adı neydi? Kanalıma ilk videom değil yani. Arkadaşlar şimdi boyuyoruz. Boyuyoruz, boyuyoruz, boyuyoruz. Arkadaşlar bu arada bu videoya like atın ve abone olun. Eğer 20 like ve 20 abone gelirse 4 gün içerisinde bu videonun aynısından bir tane daha çekeceğim. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada artık hesabımın adı Brawl Stars Burak değil. Yani sadece adı Burak hesabın. Yani o Brawl Stars Burak eskide kaldı yani o hesap adı. Güzel günler mazide kaldı. Arkadaşlar şimdi adı neydi şey vardı ya. Adı neydi? Haruncan. Aman neyse. Haruncan'dan bize ne ki? Yıllar geçmiş üstümüzden geç kaldı. İşte sırf bu yüzden güzel günler mazide kaldı. Geçmek emek emek geçmek emek. Ondan sonra ban yiyeceğiz, dur. Arkadaşlar adam bana gelmiş soruyor ki Fortnite mı PUBG mi? Ben de tabii ki de bacıyı dedim. Adam şöyle bir baktı. İyi oldu gitti. Ama arkadaşlar artık PUBG'ye bacı demiyorlar mı ya? Harbi bu millet cahil ha. Arkadaşlar şöyle hemencik. Şöyle hemen boyayalım boyayalım boyayalım. Ay. Yes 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 yes. Oh, kle kle. Yes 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 yes.
Güzel güzel. Arkadaşlar ben de şu anda bilmiyorum ne yaptığımı. Ne olsun, yine de boyuyorum yani. Bu arada arkadaşlar boyamalar geç geliyorsa yani özür dilerim bu arada tablet kalemiyle boyadığım için. Dokunmatiği birazcık şey yapıyor bazen. Hani uygulasana. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Şimdi boyuyor işte. Ucunu ısırınca boyuyor. Nerede? Şuradan şuraya basıyoruz. Yapıyoruz. Ve dörtlere geçiyoruz. Bum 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 bum. Oley oley o. Mutlu bir aile. Arkadan da müzik geliyor. Ay ya üf. Kayıtı bitirecektim az kalsın ya. Bu bir sürpriz kutusunda. Ben niye şuraya tıklamıyorum ki, boş yere arıyorum. Ama o bize şey, git şuraya. Arkadaşlar bu arada hesabım Cellat 406'yı takip etmeyi unutmayın. Toca Life bum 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 bum. Toca Life oynamayı sevmem. En sevdiğim yazar Resulallah Ahmet.
Yıllar geçmiş, üstümüzden geç kalmış. İşte sırf bu yüzden güzel günler mazide kaldı. Arkadaşlar birbirini çok sever. Ben niye bu şarkıyı söyledim ki? Ben bunu sanırım montajda keseceğim. Kesemeyebilirim. Ama olsun, kesmeye çalışacağım. Çünkü rezil anlarım diye bir tane video atacağım. 20 like gelirse ve 20 abone. Mesela kanalda çok rezilliklerim var ama gizli. Her şeye mermi sanki Polat Alemdar. İlk çektiğim Brawl Stars videosunu adı neydi yayınlamadım çünkü çok rezil bir şeydi. Ama YouTube bana yayınlatmaya çalıştı, ben yayınlamadım yine de. Çünkü çok rezildim. Arkadaşlar böyle geliyor, bir şeyler düşüyor. Ben oradan Allahu Ekber diyorum. Sonra bir şey başıma yıkılıyor, başıma düşüyor. Yani birden Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar bu arada benim ilk videom değil. Bir sürü kanalım oldu yani. Bu kanalda ilk videom. Yani yoksa benim diğer başka Burak diye kanalım var. Sonra adı neydi? Burak Gamer süper oyuncum var. Var da var arkadaşlar, daha sayamam. Gidin kendiniz keşfedin. Umrumdan bahis alma. Sen de yanarsın inşallah. Ettirdin beni Allah. Geçme keme ke. Yürü git kuzey yanık ya. Oha. Kule Miles. Tane fuck fans. Açıyormuşum düşünsenize. Bir bakıyorum ki 450 takipçi.
Açabilirim arkadaşlar yakında. Artık her hafta sonu bir video olacak. Hafta sonu çünkü okul var. Okulun olduğu günler video çekemem. Ne yapayım, okul set vlog mu çekeyim, Allah Allah. Ne desaymış ya.
Ayakkabı, çanta ve deri ceketlerde ikinci ürüne ekstra %20 indirim Desa mağazaları ve Desa.com.tr'de.
Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir adam donmuş, diğeri de kilotmuş. <laughs> Burak yine espri yağdırdı. Oo. Şimdi elimle yapıyorum ya resmi. Şu anda var ya o kadar hızlıyım ki. Terberi yer terberi. Kodumun berberi çabuk tıraş et beni. Çıktın gittin bir anda, umrumdan bahis alma, sen de yanarsın inşallah, ettirttin beni illallah. Bak geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Erken şarj bitiyor. Sıçtık.
Sıçtık. Mene mene bandırma. Kemeke kemeke geçme kemeke meke. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Bitiyor arkadaşlar, bitiyor. Ve arkadaşlar bitti artık. Oley. <coughs> Makine makine. Şimdi geliyoruz burada çalışkan bir karıncayız biz. Biz bir garip karıncayız biz. Biz. Oo, yaz buz. Bum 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 bum. Bir de bum bum bum. Oo, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Oo, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Geçme keme keme ke geçme keme ke meke remiro berdan bereke remiro berdan bereke Saudi gro minuke mi mi minuke. Of arkadaşlar ya. Şarj bitiyor. Boyanacak yeri bulamıyorum. Bu hayat böyle mi olur? Şöyle mi olur? Arkadaşlar bu video bu kadardı. Sonrasında hafta sonu çekeriz. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Haydi.